İnegöl Belediyesi'nin yangın bölgesindeki ihtiyaç sahiplerinin yaralarını sarmak adına başlattığı yardım kampanyasında 3 gün gibi kısa bir sürede bir tır malzeme toplandı. Vatandaşların, esnafların, iş adamlarının ve belediyenin katkısıyla hazırlanan yardımlar Manavgat'a ulaştırmak üzere dualarla yola çıktı. Kaymakam Eren Aslan, Belediye Başkanı Alper Taban, Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Mustafa Durmuş, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Yavuz Uğurdağ ile çok sayıda katılımcı yardım tırının uğurlama törenine katıldı. Burada tır yola çıkmadan önce bir açıklama yapan Belediye Başkanı Alper Taban şunları söyledi.
Biliyorsunuz bölgede yangınlar başladıktan sonra buraya işte bakanlığımızın tüm birimleri, orman teşkilatı, belediyelerimiz, herkes destek olmaya çalıştılar. Tabii bir taraftan da yaralar sarılmaya çalışılıyor. Buradan hareketle biz de hem İnegöl Belediyesi olarak buraya çalışma arkadaşlarımızdan özellikle yangın söndürme çalışmalarına destek olmak için bir ekip çıkardık. Beraberinde en son yine İHH, İnegöl İHH ekibimiz, beraberinde yine İnegöl İndak ekibimiz bölgeye intikal ettiler. Orada gayretle, özveriyle çalışıyorlar. Karınca misali efendim bir damla oraya su taşıyabilmek ya da yaraları sarabilmek anlamında. Bugün de özellikle orman yangınından evleri yanan, etkilenen, şu anda işte açta açıkta olan vatandaşlarımızın yaralarının hızlı bir şekilde sarılması ile ilgili devletimiz zaten gerekli çalışmaları yapıyor ama vatandaşlarımızın da bu hissiyatını karşılayabilmek anlamında oralara işte yataktır, yorgandır, efendim nevresimdir, gıda kolleri, giyim kolleri şeklinde yine tıbbi malzemeler anlamında böyle kullanılabilir, hiç kullanılmamış ve ihtiyaç olan bilgileri oradan alarak hijyen malzemeleri gibi, mutfak eşyaları gibi işte eşyaları bir araya toparlayarak bugün göndermiş oluyoruz.
Daha sonra İnegöl Kaymakamı Eren Aslan da bir konuşma yaptı.
İnsanlar olarak oradaki insanlarımızın temel ihtiyaçlarına bir nebze katkıda bulunabilmek için elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Bu manada ben katkı sunan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah hemen devletimiz orada evlerin yapımına dahi başladı. Enkazlar kaldırılarak. Biz de İnegöl olarak İnegöl mobilyasıyla yine bütün temel ihtiyaçlarıyla elimizden hangi katkı varsa sunmak için tek yürek olduk. Bütün STK'lar, üreticilerimiz, sanayicilerimiz burada tek yürek oldular. Hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim bu afetleri Bir daha bizlere yaşatmasın. Bu noktada orada bu afeti yaşayan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yine orada cansiperhane mücadele eden Orman Teşkilatı, kolluk kuvvetlerimiz, diğer birimlerimiz, diğer gönüllü insanlar, herkes büyük bir gayret içerisinde. İnşallah tez zamanda bu yaraları sararak daha güçlü, daha dirayetli bir şekilde büyümeye, ilerlemeye, bir ve bütün olarak ülkemizi daha da yukarılara taşımaya devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından yardım malzemelerinin bulunduğu tır dualarla yola çıktı.
نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Sadakallahul azim.